Evet, mutlak değerli bir fx fonksiyonu verilmiş. Bizden f3 ile f-3'ün toplamını istiyor. Hemen f3'e bakıyorum. X gördüğüm yere 3 yazıyorum. 7 eksi 3 çarpı 3 ne geldi? 7 eksi 9 mutlak değerin içi eksi 2 geldi. Dışarıya 2 diye çıktı. F eksi 3'e bakıyorum şimdi de. X gördüğüm yere eksi 3 yazdım bu sefer. X gördüğüm yere eksi 3'ü yazdım. 7 artı 9 geldi burası. Mutlak değerin içinde 16. Zaten aynen çıktı. Toplamını istiyordu. Bir tanesi 2, diğeri de 16 çıktı. Toplam ne geldi? 18 geldi. Evet, bu soruda F1'i 5 olarak vermiş bizden F13 istiyor. Bu tür sorularda ilk önce F'leri tek bir tarafa topluyorum. Bakın x eksi 3 burada. Karşıdaki fx'i buraya aldım. Ne geldi? Eksi x artı 2 geldi. Ben neyi biliyorum? F1'i biliyorum. F1'i oluşturmak için x gördüğüm yere ne yazmalıyım? 4 yazmalıyım. X gördüğüm yere 4 yazdığımda 4'ten 3 çıktı. Burası 1. Eksi F4. 4 yazdım. Eksi 4 artı 2'den eksi 2 geldi. Diyebilirsiniz ki neden fx'i 1 yapmadık? Eğer fx'i 1 yapsaydık bu sefer yandaki f eksi 2 olacaktı. Aşağı doğru gidecektim. Bakın ben 1'den yukarı doğru gitmek istiyorum. Çünkü benden 13 istiyor. 1 verdiğim zaman yanda bulduğum şeyin daha yüksek bir şey çıkması gerekiyor. O yüzden x eksi 3'ü 4 dedim. Tamam. F1 eksi F4'ü eksi 2 bulduk. Şimdi eksi 4'ü yok etmem lazım. Biliyorsunuz bunlarda taraf tarafa toplayacağım. F4'ü elde etmek için x gördüğüm yere bu sefer 7 yazıyorum. 7 yazdığım zaman F4 eksi F7 ne geldi? 7 yazdık. Eksi 7 artı 2'den eksi 5 geldi. Tekrar ediyoruz. Şimdi 7'leri yok edeceğiz. 7'leri yok etmek için buraya ne verdik bu sefer? 10 verdik. 10 verdiğimizde F7 eksi F10 geldi. Kaç oldu? Eksi 10 artı 2'den eksi 8 geldi. Son olarak 13 verdiğimde bakın 4, 7, 10, 13. Üçer farkla gidiyor bunlar ve x eksi 3 ile x'in arasında da zaten 3 fark var. Oradan da gidebilirsiniz. Oradan da düşünebilirsiniz. Verdiğim zaman 13 verdik. 10 geldi. Eksi f 13 oldu. Eksi 13 artı 2'den eksi 11 geldi. Şimdi bakın bunları taraf tarafa topladığım zaman kimler birbirini götürüyor? 4'ler birbirini götürüyor, 7'ler birbirini götürüyor, 10'lar birbirini götürüyor. Ne kaldı? F1 kaldı. Ne kaldı? F13 kaldı. Burada topladığım zaman kaç geliyor? Eksi 2, eksi 8, eksi 10, eksi 21, eksi 26 geldi. Daha sonra neyi biliyorum ben? F1'in 5 olduğunu biliyorum. Eksi f13 eksi 31 geldi. F13 de buradan 31 oldu. Evet, bu sorumuzda da mesela fx karşıda çarpım halinde. Böyle orantılı sorularda fx'leri aynı yere topladığımızı biraz önce söyledik. Burada da çarpım halinde olduğu için bölüm halinde alt tarafı alalım. Bakın fx bölü fx eksi 2 ne olacak? X eksi 2 olacak. Şimdi biz neyi biliyoruz? F11, F1 değil mi? Bunları istiyor bizden. Ne verelim? İlk önce x gördüğümüz yere bir 3 verelim. F1'i oluşturalım. 3 verdiğim zaman ne geldi? F3 bölü F1 1 geldi. Aynı şekilde devam edelim. Bakın bu sefer x gördüğümüz yere 5 yazalım. Bu sefer F5 bölü F3. Bu sefer de 3 geldi. 3 yazdık, 5 yazdık, 7 yazdığımızda F7 bölü F5 5 gelecek. Son olarak 9 yazdığımızda F9 bölü F7 kaç geldi? 7 geldi. Ve 11'de yazıyoruz. F11'e kadar gideceğiz. F11 yazdık. F11 bölü F9 9 geldi. Bakın şimdi burada bunları çarparsam eğer, hepsini çarparsam F3 bölü F1 çarpı F5 bölü F3 çarpı F7 bölü F5 F9 bölü F7 son olarak F11 bölü F9. Bunları çarptığımda bakın 3'ler, 5'ler, 7'ler ve 9'lar birbirini götürdü. Sadece yukarıda F11 kaldı. Aşağıda da F1 kaldı. Bunların sonuçları neydi peki? 1, 3, 5, 7 ve 9 buna eşitti. 1, 3, 5, 7, 9'un çarpımı kaç oldu? 945 oldu. Cevap D şıkkı. Fx kare fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. F2'yi vermiş, F16 istiyor. Bakın 2 var, 16 var, kare var. Yani bunlar arasında bir bağlantı kurmam gerekiyor. Mesela F2'yi biliyorum ben. Başka bir şey bilmiyorum. F2'yi oluşturmak için x yerine 2 yazsam, bakın burada karesinden 4 gelecek. Yani 4, peki 4'ü buldum. 16 var burada, 4'ü yazsam karesinden sonra ne gelecek? 16 gelecek. Yani ilk önce bir bağlantı kurmaya bir çalıştık. Bağlantımızı kurduk. Hemen x gördüğüm yere 2 yazıyorum. X gördüğüm yere 2 yazdığımda 2'nin karesinden burası 4 geldi. 2 tane f2 eksi 3 çarpı 2 artı 3 geldi. F2'nin kaç olduğunu biliyorum. F2'nin 5 olduğunu biliyorum. Kaç oldu? 2 çarpı 5'ten 10, 10 eksi 6 4. Burası 7 geldi. Bulduktan sonra şimdi F4'ü biliyorum. X gördüğüm yere bu sefer 4 yazacağım. 4'ün karesinden 16 geldi. 4 tane F4 eksi 3 tane 4 artı 3. Şimdi bakalım F4'ün 7 olduğunu biliyorum. 4 çarpı 7'den 28, 3 çarpı 4'ten eksi 12 artı 3. 28'den 12 çıktı 16, 3 daha 19 geldi. Cevap A şıkkı. Fx, gx fonksiyonları verilmiş. Bizden f artı 3gx fonksiyonunu istiyor. Ben 4 işlemde bunun neye eşit olduğunu biliyorum. Fx artı 3gx'i istiyor aslında benden. Ben bunu istediğini biliyorum. Fx dediğimiz şey zaten neydi? 3x artı 7 idi. Gx dediğimiz şey neydi? 1 eksi x'ti. Başında 3 olduğu için ne yapıyorum bir de bunu? Gidiyorum 3 ile çarpıyorum. Şimdi çarptım. 3x artı 7 burası zaten. Artı 3 geldi. Eksi 3x geldi. Artı 3x ve eksi 3x birbirini götürdü. 7 artı 3'ten cevabımız 10 geldi. F çarpı gx fonksiyonunun görüntü kümesini istiyor. Görüntü kümesini bulabilmemiz için ilk önce bizim tanım kümesini bulmamız lazım. Ve 4 işlemde tanım kümesinin ayrı ayrı f ve g fonksiyonlarının tanım kümelerinin kesişimi olduğunu ben biliyorum. F çarpı g'nin tanım kümesi o halde ne olur? Ortak olan elemanlar ne var? 2 var ve ne var? 4 var. Yani 2'ye 4'ten reel sayılar. Tanım kümemizi bulduktan sonra artık ben 2 nereye gidiyor, 4 nereye gidiyor diye bakacağım. F çarpı G fonksiyonunda 2'nin nereye gittiğini öğrenmek için bu ne demek? F2 çarpı G2 demek. F'de x gördüğüm yere 2 yazarsam 2 kere 2 4, 4 eksi 1'den 3 geldi. G'de 2 yazarsam 2 artı 3'ten 5 geldi. 15 oldu. 2 nereye gidiyormuş? 15'e gidiyormuş. Şimdi 4'e bakıyorum. F çarpı G 4'e baktım. Bu ne demekti? F4 çarpı G4 demekti. F4 x yerine 4 yazdığım zaman 2 çarpı 4 8, 1 eksilttim 7 oldu. G4'e bakıyorum. 4 artı 3'ten 7 geldi. Burası kaç oldu? 49 oldu. 2 15'e 4 de 49'a gidiyormuş. Yani bizim görüntü kümemiz 15'e 49 oldu.
Evet, f fonksiyonu verilmiş. Bizden fonksiyonun tersini istiyor. Adımlarımız vardı. Birinci adım neydi? Fx gördüğüm yere y yazmaktı. İlk önce birinci adımı tamamladım. 7x oldu. İkinci adım neydi? Bundan sonra artık x'i yalnız bırakmaktı. Ben orantıda bu ikisinin yerlerini değiştirebiliyordum. Bakın x eşittir 4 bölü 7y oldu. Birinci adım fx yerine y yazdım. İkinci adım x'i tek başına bıraktım. Üçüncü adımda artık x gördüğüm yere f'in tersini, y gördüğüm yere de x'i yazıyordum. 4 bölü 7x oldu bizim tersimiz. Cevap D şıkkı. Fonksiyonumuz verilmiş. Fonksiyonumuzun tersini istiyor. Kuralımız neydi? Adımlarımız neydi? İlk önce fx gördüğüm yere y yazıyordum. Fx gördüğümüz yere y yazdığımızda bakın y eksi 3 bölü y oldu. Ki sonra biz ne yapacaktık? X'i tek başına bırakacaktık ki zaten burada şu anda x nerede? Tek başına. Doğru mu? Aslında bu verilen şey bizim fonksiyonumuzun nesi? Tersi aslında. Bundan sonra zaten x gördüğüm yere f'in tersini, y gördüğüm yere de x yazıyordum. Fonksiyonun tersi aslında zaten en başta verilmişti. Cevabımız E şıkkı. Fonksiyonumuzun tersini istiyor. İlk önce fx gördüğümüz yere y'mizi yazdık. X eşittir y eksi 5x bölü 2y oldu. Buradan ne yapıyorum? X'i yalnız bırakmak istiyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2xy eşittir y eksi 5x oldu. X'i tek başına bırakacağım için eksi 5'i bu tarafa attım. 2xy artı 5x kaça eşit oldu? Y'ye eşit oldu. Her tarafı x parantezine alıyorum. 2y artı 5 eşittir y oldu. Her tarafı 2y artı 5'e bölersem eğer 2y artı 5'e böldüm. 2y artı 5'e böldüm. Buradan ne geldi? X eşittir y bölü 2y artı 5 geldi. X gördüğüm şey zaten benim neydi? Fonksiyonumun tersiydi. Y gördüğüm yere artık ne yazıyordum? X yazıyordum. X bölü 2x artı 5 oldu fonksiyonumuzun tersi. Fonksiyonumuzun tersinde 3 istiyor. Bakın fonksiyonun tersinde fx yerine y yazdığımız zaman zaten bu şu anda x eşittir. Yani x yalnız kalmış halde. Yani aslında şu sağ taraf bizim fonksiyonumuzun tersi. X gördüğüm yere artık f'in tersini yazıyordum. Y gördüğüm yere de en son yazarken x yazıyordum. 3x eksi 4 2x eksi 1. Bu zaten fonksiyonun tersi şeklinde verilmiş. Bakın artık ne yazacağım o zaman? X gördüğüm yere 3 yazıyorum. F'in tersinde 3 neye eşit oldu? 3 çarpı 3 eksi 4 bölü 2 çarpı 3 eksi 1. 9 eksi 4'ten 5 geldi. 6 eksi 1'den 5 geldi. Cevabımız 1 oldu. F fonksiyonu verilmiş. Bakın yine x eşittir 3fx artı 5 bölü fx artı 2. Bunun yerine y yazdığım zaman x de tek başına kaldığı için ben bunun aslında fonksiyonun tersi olduğunu biliyorum. Yani bana fonksiyonun tersi ne demiş? 3x artı 5 bölü x artı 2 demiş. Fonksiyonun tersi şu an bu. Bakın tanım kümesinden a'yı çıkarmışım. Değer kümesinden de b'yi çıkarmışım. Neydi? Kimleri çıkartıyordum? Tanımsız yapan değerleri kümeden çıkartıyorum. Şimdi fonksiyonun tersinin tanım kümesi bu taraf oluyor. Değil mi? Şimdi paydada ne var? X artı 2 var. X artı 2 0 olduğu zaman tanımsız oluyor. Peki sağ taraf, yani burayı paydayı 0 yapan değer nedir? X eksi 2'dir. Yani o zaman tersinde eksi 2 paydayı 0 yaptığı için burayı ne yapmam lazım? Kümemden çıkarmam gerekiyor. Yani b'yi ne bulduk? Eksi 2 bulduk. Peki b'yi eksi 2 bulduk. Fonksiyonun tersi burada. Fonksiyonu nasıl bulurum? Ne yapıyorduk fonksiyonun kendisini bulurken? Bir daha tersini alıyorum. Bakın çaprazdaki 3 ile 2 ne yapıyordu? Yer değiştiriyordu. Hem de işaret değiştiriyordu. Artı 2 yukarıya eksi 2 olarak geçti. Başında x var. Artı 5'e dokunmuyorum. X'e dokunmuyorum. 3 aşağıya nasıl olarak geçti? Eksi 3 olarak geçti. Şimdi bakın bu fonksiyonda da tanım kümesinde neyi çıkarmışım? A'yı çıkarmışım. Demek ki buradaki A ifadesi paydayı ne yapıyor? Sıfırlıyor. Peki paydayı sıfırlayan değer burada nedir? Paydayı sıfırlayan değer x eşittir 3'tür. Buradan da ne buldum? O zaman A değerimin 3 olduğunu buldum. Yani benden istediği şey f ve f eksi 2 ile f'in tersinde kimi istiyorum ben? F'in tersinde a yani 3'ü istiyorum. Peki f eksi 2'ye bakıyorum. F eksi 2'yi buradan bulayım. Ne geldi? Eksi 2 çarpı eksi 2 artı 5 bölü eksi 2 eksi 3.
Eksi 2 eksi 2 4, 9 bölü eksi 5 geldi. Bakın tersinde de 3'ü istiyordum. Tersinde de 3 yazdım. Bu sefer 3 çarpı 3 artı 5 bölü 3 artı 2'den 9, 14 bölü 5 geldi. Bunları toplamamı istiyor. Bakalım f eksi 2 kaç bulmuştuk? 9 bölü eksi 5 bulmuştuk. Diğerini de 14 bölü 5 bulmuştuk. Bakın buradaki bir eksiği şuraya atabilirim. 14 eksi 9 5 geldi. 5 bölü 5'ten cevap ne geldi? 1 geldi. Evet, ikinci dereceden bir fonksiyon verilmiş bize, fonksiyonumuzun tersini istiyor. Adım adım gidelim. Neydi birinci adım? Fx gördüğüm yere y yazmaktı. İlk önce y yazdım. Sonra 4x kare eksi 4x. Bakın ikinci dereceden bir ifade verildiğinde x'i tek çekmem gerekiyor. X'i çekmem için burada bir tam kare oluşturmam lazım. Bakın birincinin karesi, yani 2x'in karesi var burada. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var. Yanında mesela ne olsaydı, yanında artı 1 olsaydı burası ne olurdu? 2x eksi 1'in karesi olurdu. Artı 1'i buraya yazdım. Peki ama burada eksi 4 var. Eksi 4'ü elde etmek için de artı 1'e ne eklemeliyim? Eksi 5 elde etmeliyim ki, yani eklemeliyim ki burada hiçbir şey değişmesin. Eksi 5 oldu, y oldu. Amaç neydi? X'i tek başına bırakmak. Eksi 5'i attım karşıya. Y artı 5 diye geçti. Şimdi 2x eksi 1'in karesi var burada. Her tarafın neyini alacağım? Kökünü alacağım her tarafın. Aldım her tarafın kökünü. Bakıyoruz şimdi burası kök y artı 5 oldu. Peki bu tarafta bakın derece çift olduğu için 2x eksi 1 olarak çıkmıyor. Derece tek olsaydı eğer aynen çıkardı ama derece çift olduğu için mutlak değer içinde çıkıyor. Bu çok önemli. Burası çok önemli. Şimdi neden? Şimdi bakıyorum. X neydi? 1 bölü 2'den küçükmüş. Bakın tanım kümesinde x 1 bölü 2'den küçük. 1 bölü 2'den küçük olduğu için ne geliyor içerisi? Eksi geliyor. İçerisi eksi geldiği için mutlak değerin dışına nasıl çıkıyor? Eksi ile çarpılarak çıkıyor. Şimdi kök y artı 5 vardı burada. Ne yaptık? Mutlak değerden eksiyle çarpılarak çıktı. Yani eksi 2x artı 1 olarak çıktı. Sonra devam ediyorum. 2x'i bu tarafa atayım. Bu tarafa attım. 1 eksi kök y artı 5 oldu. Her tarafı 2'ye bölersem eğer 1 eksi kök y artı 5 bölü 2 geldi. Artık bundan sonra zaten fonksiyonun tersine eşit oldu. 1 eksi y gördüğüm yere x yazdım. Bölü 2. Ne geldi? D şıkkı geldi.